Selin Hanım, gelin ilk başta bütün dünyanın gündemini altı üst etmiş İran Devlet Başkanı Reisi'nin kaza sonucunda hayatını kaybetmesi ve bundan sonra meydana gelmiş olaylarla ilgili konuşmamıza başlayalım. Avrupa'nın birçok ülkesinin Twitter sayfalarında sanki bu işin Azerbaycan'la bir ilgisi varmış gibi bir izlenim oluşturulmaya çalışılıyor. Çok sayılı izleyicisi olan, milyonlarca izleyicisi olan tweet sayfalarında Azerbaycan ve Slovakya Cumhurbaşkanları, liderleri görüştükten sonra Slovakya e, suikast oldu. İran'la görüşmenin ardından İran'a suikast oldu. Bu tür e, informasyonların sebebi nedir sizce? Azerbaycan'a bir atak mı başlatılmıştır? Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Öncelikle tabii ki İran meselesi gerçekten e, kafalarda soru işareti oluşturmuş. Yani bunun normal bir doğal kaza olmadığı, e, bunun muhtemelen bir suikast olduğu izlenimini bütün dünya konuşur halde. Hatta bizim Türkiye'deki medyada aynı şekilde. Acaba bu içsel bir hesaplaşma mı, dış hesaplaşma mı? Daha çok genellikle dış hesaplaşma diye konuşuluyor. Özellikle biliyorsunuz bu e, İsrail'le olan sıkıntılardan dolayı özellikle e, Kudüs meselesi ve Filistin meselesinden kaynaklı olarak. Tabii ki çok büyük spekülasyonlar var. Yani bu acaba İsrail Mossad mı düşürdü bu uçağı? Sonra tabii ki böyle soru işaretleri var. Genellikle medya daha çok dış e, müdahaleden bahsediyor. Ve e, işin ilginç tarafı e, tabii ki bu e, Türkiye medyasında başladı aslında bu soru işareti. Belli ki bir grup, hani bir şey diyoruz, biz, Atilla, rahmetli Atilla İlhan'ın bir sözü vardı. E, içimizdeki hain kontenjan diye nitelendirdiği insanlar. İçimizdeki hain kontenjanın başlattığı bir algı operasyonu oldu. Algı operasyonu da şuydu. Bakın işte e, İsrail'le Azerbaycan çok yakın ilişkileri var, stratejik işbirlikleri var, özellikle askeri açıdan. Bu, ve çok ilginç bir olay ki İran Cumhurbaşkanı'nın uçağı e, Cumhurbaşkanı Aliyev'le görüştükten sonra düşürüldü diye bir algı yaratıldı. Bu belirli bir grup insan tarafından. Bunlar e, biliyorsunuz e, dış mihraklara çalışan e, özellikle bir sistemin adamları bunlar. Şimdi Türkiye'de başladı bu e, tweetler. Yani o bahsettiğimiz bir grup insan tarafından. Ve bu sonra yurt dışında çok enteresan aynı fotoğraflarla, aynı metinlerle her dilde e, gerek işte Türkiye'de Türkçeden İngilizcesi, İtalyancası, Fransızcası, Almancası, bütün dünyadaki sosyal medyada aynı şekilde aynı formatta e, yayınlanmaya başladı. Yani şöyle denmeye başladı. Slovak Cumhurbaşkanı e, Cumhurbaşkanı Aliyev'le görüştükten sonra Suikaste maruz kaldı. İran Cumhurbaşkanı görüştükten üç saat sonra işte o da uçağa düştü, helikopteri düşürüldü. Ee, bunun arkasında Aliyev'in parmağı nedir? Her görüşen Cumhurbaşkanı Aliyev'le birlikte böyle bir suikasta maruz kalıyor diye bir algı operasyonu yapılmaya çalışılıyor. Aslında burada çok şöyle söyleyelim, aslında bu hani şakası olacak bir durum değil. Bunun arkasında gerçekten bir tehdit yatıyor aslında. Azerbaycan'a karşı yapılmış olan bir tehdit, algı operasyonu, iyi niyetli bir e, operasyon değil bunun arkasındaki. Çünkü dünyanın kamuoyunun gözünde Cumhurbaşkanı Aliyev'le veya da Azerbaycan'ın İsrail'le olan çok yakın münasebetlerinden bahsedilmek isteniyor. Ve aslında bu tür operasyonlarda Azerbaycan'ın parmağından bahsediliyor. Biliyorsunuz bu Yeni Kaledonya'daki olayları da zaten Fransa Cumhurbaşkanı olsun, Dışişleri Bakanı olsun Azerbaycan'a işaret etmişti. Yani aslında dünya kamuoyunda böyle bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Yani böyle bir operasyon algısı yaratılmaya çalışılıyor ki bu çok tehlikeli aslında isterseniz. Ee, tabii ki çok spekülatif e, durumlar söz konusu İran Cumhurbaşkanı'nın e, uç, helikopterin düşmesi. Tabii ki herkesin kendine göre kanaatleri vardır ama bunun dış e, destekli bir e, kaza ya da suikast e, olmadığını tabii ki bunu zamanla göreceğiz. Tabii ki bu belki iç mesele olma ihtimali çok yüksek. E, sonuçta o hava şartlarında bir helikopterin kalkması ne kadar doğruydu? E, artı yani demektir ki İran'da bir güvenlik zafiyeti söz konusu. E, hiç kimse bunlara bakmıyor. Hemen dış e, işte mihraklardan ya da dışarıdan bir suikast, hemen İsrail parmakla gösteriliyor ki e, bu durumda hani kimin faydasına ki reisinin, Cumhurbaşkanı reisinin öldürülmesi, asıl buna bakmak lazım. Bir olay olduğu zaman ilk bakılması gereken olay bu iş kime fayda sağlar? Yani bu, bu önemli. E, baktığımız zaman bu İsrail'in işine e, gelir mi ya da herhangi bir ülkenin işine gelir mi? Hayır. Yani bu muhtemelen iç bir hesaplaşma ya da gerçekten bir kaza. Zamanla göreceğiz ama İran'ın bu kadar zafiyet içerisinde olduğunu biliyorsunuz. Akıncı e, SİHA'lara gidip uç, uçarak e, yerini tespit etti. Bu da ilginçti. Yani İran bu kadar güvenlik zafiyeti mi var? Bu kadar teknolojisi gelişmedi mi? Uçağın yerini tespit edemedi. Bu da işin ilginç tarafı tabii. Ama asıl buradaki en önemli mesele neden bu helikopter kazasından sonra Bu suikast olayını Cumhurbaşkanı Aliyev'e ve Azerbaycan'a mal edilmek isteniyor. Çünkü şu anda hani bu algı operasyonu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada, yani girip baktığınız zaman sosyal medyada eş zamanlı, sanki birisi düğmeye basmış, eş zamanlı aynı metin çeşitli dillerde aynı fotoğraflarla dünya basınına yayılmaya başlandı. İşte işin ilginç tarafı ve bence tehlikeli tarafı da bu.